Selamun Aleyküm. Diyarbakır'dan büyük kurak avcılara, bütün kurak avcılara selam. Köstek ve zikelerimiz hazırdır. Sağlam malzemeden yapılmış, kaliteli çelik, döner başlık. Bir takım olarak bir zike, bir de kösteki 25 TL. Böyle bir zike, bir köstek 25 TL. Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Köstek ve zikelerin satışa hazırdır. Bir köstek bir zike 25 TL'dir. Bu da kapılı kafeslerimizdir. Çifti 100 TL'dir. Bir çift olarak birbirinden ayrılıyor. Çanta 50 TL'dir. Bu çubuklu kafes diyoruz. Çifti 90 TL'dir. Kaliteli çelikten yapılmış köstek ve zikeler hazırdır satışa.